Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Opel Corsa araçlarımızda bobin değişikliği nasıl yapılır? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. İyi seyirler. İlk olarak bobin neden değiştirilmelidir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Eğer aracınızın gösterge panelinde şu an ekranda görmüş olduğunuz arıza ışığının yandığını fark ettiğinizde aracınızı bir E L M üç yüz yirmi yedi O B D iki cihazıyla kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer arıza kodları içerisinde ateşleme ile ilgili herhangi bir sorun varsa bu sorun ya bujilerden kaynaklanıyor ya da görmüş olduğunuz bobinden kaynaklanabilir. İlk olarak yapmanız gereken arızanın olduğu silindirin bujisini değiştirmek olacaktır. Sorun hala devam ediyorsa o zaman sorununuzun bujiden olduğunu anlayabilirsiniz. dört parça buji takımı yaklaşık olarak yüz T L ile iki yüz T L arası değişiyor. Ama bir bobinin fiyatı ise yaklaşık altı yüz yedi yüz T L'leri bulabiliyor ya da daha da fazla olabilir. Tabii bu aracın markasına ve modeline göre değişiklik gösterebiliyor. İlk olarak hataları her zaman en ucuzundan başlayarak çözmek daha etkili olacaktır. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen bobin değişikliğine geçebiliriz. Bobin ve buji değiştirmeden önce yapmanız gereken en önemli husus ya da dikkat etmeniz gereken en önemli husus motorunuzun soğuk olmasıdır. Araç motorunuz sıcakken bu işlemi yapmamanızı öneriyorum. Hem elinizi yakabilir hem de bobinlere ya da bujilere zarar verebilirsiniz. Bunun için motorunuzun soğumasını ilk olarak beklemeniz gerekiyor. Şimdi bobin değişikliğimize geçebiliriz. İlk olarak yapmanız gereken üstte bulunan şu kapağı açmak olacak. Bunu da hafif sağ tarafa kaydırıp yukarı doğru kaldırdığınızda görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir şekilde açılıyor. Daha sonra burada iki adet vidamız bulunuyor. Bu vidaları bir torks anahtarıyla açabilirsiniz. Çok basit bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Bunları çıkartıyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz bobine güç veren kablo soketi bulunuyor. Bunu da buradan tutarak basit bir şekilde yine çıkartabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra şuradan biraz yukarı doğru hafiften zorladığınızda evet, bobinimizi çıkardık. Şimdi yenisini takabiliriz. Yine aynı şekilde üstünü hafifçe bastırın ve ardından yine sökmüş olduğunuz iki vidayı bu bölümlere takın ve çok fazla kuvvet uygulamadan vidaları sıkıştırın.
Şurada soketinizi de taktıktan sonra artık kapağınızı kapatabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bobin değiştirme işlemi bu kadar basit arkadaşlar. Siz de bobininizi kendiniz bu şekilde değiştirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.